Kule vinçler köprü yapımındaki en kritik ekipmanlardan biri. Benim şahsi fikrim hatta en kritik eleman. İki buçuk sene boyunca ee, biz Liebherr'den non-stop hizmet aldık. Bu çok önemliydi. Kule vincinin bir gün çalışmaması demek, projenin bir gün ötelenmesi demekti. Bu konuda Liebherr çok güzel bir iş çıkardı. Montaj öncesinde e, bize birkaç opsiyonla geldiler. Opsiyonların artılarını, eksilerini, risklerini beraber değerlendirip üzerine çalıştık. Sonuç olarak en doğru, en güvenilir çözüm beraber karar verdik.
Upper cross beam'in üzerinde bir vinç kurmamız gerekiyordu ve burada çok dar bir alanımız vardı. Bu dar alanı göz önünde bulundurduğumuzda derrick vincin bu iş için uygun olacağını gördük. Derrick vincin bize sağladığı üç tane önemli avantaj sayabilirim. Bunlardan birincisi bu vincin kapasitesi. H C L üç yüz elli yediyi sökerken daha az sayıda kaldırma operasyonu yapmamızı sağladı. İkinci bir avantaj olarak çok dar bir alanımız vardı. Bu dar alanda bu işi yapmamızı sağladı. Üçüncü ve bence en önemli avantajı bize bu derrick vinç en küçük parçalara kadar ayrılıyor. üç yüz otuz dört metre yüksekliğindeki kulemizin tepesinden aşağıya indirme işlemimizi çok kolaylaştırıyor.
Çok kritik bir operasyondu. Sonuçta üç yüz on sekiz metrede çalışıyorsunuz. Bütün aşamaları çok kritikti. Ama en kritik nedir diye sorarsanız burada benim söyleyebileceğim kule vincin bomunun sökümüydü. E, kuleden dışarıya doğru uzanan ciddi uzunlukta bir bomumuz var. Bunu iki parçada söktük. Sökerken bomu bizim cross beam dediğimiz enik kirişten dışarıya doğru açtık. Daha sonra derrick crane ile bomu iki parçada e, sökümünü gerçekleştirdik. Kule vinç sökümü tamamladıktan sonra derrick crane'in kendi sökümüne geçtik. Derrick crane de belli bir aşamaya kadar sökümü kendi başına yapabiliyor zaten. Son kalan parçalarımızı pergel vinçte derrick crane'i söktük. En sonunda bizim görece olarak en küçük olan pergel vinci sökümünü gerçekleştirdik.
Biz burada dünyanın en uzun köprüsünü inşa ettik ve çok şükür şunu söyleyebiliriz ki biz burada hiç ölümlü kaza yaşamadık. Bizim için güvenlik her şeyden önce. Güvenliğin bizim için bu kadar önemli olması, Liebherr'in de bu konularda çok hassas olması bizim birlikte çalışmamızı sağladı.